Ders anlatıyor. İlyas Güneş yani efendim Erdal'ı, Yelda'sı, Can'ı, Zeynep'i bunları bir araya getirip de ücretsiz şekilde çektirmek gerçekten değerli arkadaşlar. Hepsi sağ olsun beni çok sevdiklerinden dolayı ve ailesel bağlarımız olduklarından dolayı bu işleri yapıyorlar. Yani bu memlekette ücretsiz videoyu ben başlattım ama bundan sonraki süreçte devam ettirecek nice kaliteli öğretmenler aşağıda geliyor. Bugün bizleri mi beğenmedin? Bak başka hoca, Celal abi var, Aydın abi var, Cavit abi var, 50 tane hoca var. Yani gidin hangisi sizin beyninize, yüreğinize hitap ediyorsa onunla devam edin. Bakın iyi hoca diye bir şey yok. Senin anladığın hoca var. Bak bir daha söyleyeyim. Herkes iyi hoca kardeşim. Herkesin yoğurt yiyiş farklı. Ama burada ne var? Senin anladığın hoca var. Adam anlattığı zaman aa ben bunu anlayabildim, yapabiliyorum demişse en iyi hocadır lan. En iyi hoca diye bir şey olur mu Allah'ını seversen? Benden yana bütün haklarım helal olsun. Baştan sona söylüyorum. Ettiğiniz dualar için de çok çok teşekkür ederim. Kurban olduğum Yüce Rabbim sizleri, bizleri, bizleri, sizleri sevdiriyor ki bu işler böyle devam ediyor. Ancak bir kere daha söylüyorum. Ben artık bu işin son noktasına geldiğimi söyleyeyim. Bir kere daha söylüyorum ısrarla bunu. Bundan sonraki süreçte ben yer almayabilirim değerli arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Net bir kararım yok ama bundan sonraki süreçlerde çünkü videoyu 2022 olarak geri çektim zaten ve 2022 videolarında yükledim ve 5 yıl geçerli olduğunu da söyledim. Çünkü çok geniş ve derin akademik anlatımda yaptığım için hikayesel anlamda artık o videolar sizlere yeterli. Ama arkamızdan yetiştireceğimiz arkadaşlar genel tekrar videolar olsun, ana videolar olsun onları çekmeye devam edecek. Hepinizi çok sevdik yıllar boyunca. Sizlerle arkadaş olduk, dost olduk. Emeğiniz emeğimize karıştı, onu söyleyeyim. İnşallah bundan sonraki süreçte sizleri devlet memuru olarak sokaklarda, caddelerde veya kurumlarınızda görürüz. Bir doktora gittiğimizde, bir hastaneye gittiğimizde sizleri doktor, hemşire, sağlık teknisyeni neyse, bir vergi şeyine gittiğimiz zaman ne derler ona, dairesine sizleri orada vergi gelir uzman yardımcısı olarak görmek, işte müfettiş olarak görmek dileğiyle. Yine okullara gittiğimizde sizleri orada öğretmen görmek dileğiyle. Efendim hastanelerde sizleri diyetisyen, devlet kademelerinde mühendis görmek dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlarım. Benden bu kadar. Sizleri çok çok seviyorum. Ama şunu da söyleyeyim. 10 gün boyunca Silifke'deyim, Mersin'deyim. Dünden beri çok arkadaşlar yolda karşılaşıyorum. Gerçekten bu duyguyu anlatabilmek çok zor. Çünkü çok büyük sorumluluk. Ben mesela dün geceden beri uyuyamadım arkadaşlar. Neden?
İnanın çünkü sınava da girmiyorum. Eskiden sınava girdiğimde en azından soruları görürdüm. Benim öğrencim şunu yapmıştı, bunu yapmıştı. Bugün Gökhan diye kardeşimiz girdi biliyorsun sınava benim yerime. Onun inanılmaz derecede heyecanla bekledim. Ne sorular çıktı, ne sorular. Oksuzluk hocam çıktı deyince o kadar rahatladım ki. Niye? Çünkü bir gün önceden söylemişsin. Binlerce insan seni duymuş o gün. Belki de almış notunu. Sabah bir geliyorsun önünde pat soru. Ya bu tevafuk. Ya bizim müneccimliğimizden değil yani. Ama bu tevafuktur kardeşim. Yani bunun başka açıklaması yok. Yine Büyük Selçuklu Devleti'ni anlatıyorum mesela. Hapşurmuşum devamlı. Öğrenci not almış. Ben demişim ben hapşururum. Benim totemlerim vardır. Ben hapşursam oraya not alın diye. Tut sen Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılma nedenleri çık. Kurban olayım, çalışan Allah da veriyor yani. Çalışan Allah da veriyor yani. Kalbinizi dürüst tutun kardeşim. Her zaman söylüyorum. Her zaman kalbiniz doğru olsun. Merak etmeyin. Allah size verir. Allah size bir yol açar. Her şey memuriyet de değil. Bunu da bilin. Ne memur olup da istifa edenleri görüyorum. Ne memur olup da kurumunu değiştirenleri geliyorum. Tamam. Ne memur olup da kurumlarını değiştirenleri görüyorum. Ne memur olup da tekrardan istifa edip tekrardan sınav hazırlananları görüyorum. O yüzden Allah her şeyin size hayırlısını nasip etsin. Rabbim değerli arkadaşlarım kalan ömrünüzü geçen ömrünüzden daha hayırlı eylesin. Tamam. O yüzden ben bunu yıllarca bu mesleği yaptım. Bakın 17-18. sene girdiğim ders sayısı bir öğretmenin, Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki öğretmenin iki defa dünyaya gelip öğretmenlik yapsa o kadar daha fazla ders anlattım. Ama bu yorulduk artık yani. Hani artık ciddi manada hem hastalıklarla mücadele ediyorum. Alerjik astım bir taraftan bizi zorluyor. 2-3 tane daha çeşitli hastalıklar var. Eskisi gibi ders anlatım noktasında bir şehre gideyim geleyim olmuyor. O yüzden mesela Bayram 50 tane şehre gitti kardeşim. Yani şu adamın yaptığı hizmeti kim yapabilir ya? 50 tane bak düşünemiyor musunuz? Arabayı sürüyor, şehre geliyor, gece otelde yatıyor, sabah kalkıyor, ders anlatıyor. Tekrar arabaya biniyor, bir farklı şehre gidiyor, sabah kalkıp ders anlatıyor ve hep aynı tempoda ders anlatıyor. O da öğrenci, o da öğrenci kardeşim. O da öğrenci, o da öğrenci. Hiç kimseyi ayırt etmedik. Bakın bizim Benim Hocam ekibini gören arkadaşlar. Bir kişiyi dahi biz ayrımcılığa tutma. Bizim ekibimizin en güzel özelliği budur. Çok farklı siyasi yapıda ve mezhepsel yapıdayız. Benim Hocam ekibi ama biz bir bütünüz. Doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güney. Her gittiğimiz yerde saygı görüyoruz. Niye? Çünkü kardeşim milletin kalbine dokunuyoruz, fayda veriyoruz. Şimdi sen sınava girmişsin, yapmışsın, dua ediyorsun. Sonra bir başka hazırlanan arkadaşa diyorsun ki git Ramazan Hoca'yı dinle, işte Bayram Hoca'yı dinle. Bunlar hep nasıl oluyor? Bu toparlana toparlana kartopu gibi büyüyor. Benim burada Hepinize bir önerim var. Devlet memuru olan arkadaşlar. Oo, memur oldum tamam bitti. Hayır arkadaş. Bir fakir çocuğu okutmazsan benim şu çektiğim videoların sana helali yok. Bak bir daha söylüyorum. Devlet memuru olan arkadaşlar, bu senin kardeşin de olabilir. Bu senin akraban da olabilir. Bu senin yeğenin de olabilir. Farklı birisi de olabilir. Ama bir tane çocuk okutacaksın kardeşim. Öyle bir şey yok. Ben memur oldum. Hayır, ben kurtardım diye bir şey yok. Ya ben kurtardım. Kurtardın ne? Faydan ne millete? Faydan ne millete? Yani o yüzden olmaz. Ya biz bir gariban çocuğunu bulup bir giydirmeliyiz. Gariban bir çocuğu bulup elinden tutmalıyız. SMA hastası çocuğa yardım edelim. Biz insanız kardeşim bak. Ben dün de söyledim canlı yayında. Bir dönem için hep beraber bir aradayız. Doğru mu? Bir 70 yıllık ömrümüz var. Bunun aktiflik sayısı 15 yılı çık, 55 yaşına kadar da 40 yıl boyunca bir aktif süreçte insanlarla tanışıyorsunuz. Bu tanıştığınız süre içinde her şeyden sorumlusunuz kardeşim. Ben memur oldum. Ayın 14'ünün gecesi sıraya girip memur maaşını çekmek yok kardeşim. Ya oradan 100 lira 200 lira ayıracaksın abi. Ayıracaksın. Ayıracaksın. Sen geldiğin yeri unutmayacaksın. Bak benim hocam ekibinin en çok sevdiğim özelliği. Asla geldiği yeri unutmayan hocalardan oluşur. Bak bir daha söylüyorum. Geldiği yeri unutmayan. İlyas Güneş 8 kardeş arasında büyüdü. Ben 7 kardeş. Bayram keza Katü'de yıllarca üniversite okudu. Ne zorluklarla okudu. Bu kadar zorlukla okuyaktan sonra seni memur yapmışsak kardeşim sen de bir çocuğun elinden tutuver ya. Tut yani bir fakirin, yetimin, öksüzün elinden tutuver yani. Ben memur olduğumda olur mu bu iş? Bu memur olmakla bu iş bitiyor mu? Bitseydi keşke. Biz niye memur olmuyoruz o zaman? Olmaz. Hepinizi ben çok seviyorum ama lütfen atandıktan sonra geride kalanları unutmayın. Vefasızlık yapmayın. Tamam. Bak ben hala ilkokul öğretmenimi, ortaokul öğretmenimi ararım. Lise öğretmenimi ararım. Niye? Şeylerde arıyoruz. Öğretmenler günde, kandillerde, bayramlarda. Niye? Vefa olmadan olur mu kardeşim? Vefa olacak önce. O yüzden sizlerden de değerli arkadaşlarım, inşallah iyi olur hakkınızda. Vallahi ben hani duygusal konuşmaktan ziyade gerçekleri konuşuyorum. Duygulanıyoruz. Niye duygulanıyoruz? Bir yıl emek verdik de hep beraber. Ben Ağustos'un sıcağında ders anlattım. Sizlere daha evvelden hemen başlayın diye. Bayram öyle, Erdal öyle. Yani o curcuna, Ostim'e gelen arkadaşlar biliyor. Yan tarafta çalışma oluyor, elektrik kesiliyor. Bir videoyu bir kere birden fazla çektiğimiz günler oluyor. Yani bunu ücretsiz sunabilmek için renderlanıyor, tekrardan YouTube'a yükleniyor falan filan. Yani o kadar zor bir iş ki bu video işi. Ya kolay bir iş değil, insanlara kolay geliyor ama video çeken öğretmenlere bir sorun bakayım. Git Mehmet Bilge Yıldız'a bir sor bakayım, video çekmek kolay mıymış?
Daha sonra başladığı için. Hani dışarıdan öyle ya bir video çek, öyle olur mu lan? 20 yıllık emeğimizi biz ortaya koyuyoruz orada. Kolay mı? Bir de o kadar kritik ki bir yanlış bilgi versem burada çıksa ondan sonra vay efendim şey. Yani o da olabilir yani. Sonuçta senin anlattığın akademik kaynakla devletin kaynağı, devletin soru yazan hocası değişebiliyor geçen sene. İşte Haliçli soru mesela olabiliyor yani bu. Ama bu hocanın suçu değil ki. Hocanın da incelediği kaynaklar var yani. Bizleri Instagram'dan takip etmeye devam ederseniz şunu görürsünüz. Bir, hayatınız boyunca bir sonraki sene sen devlet memurusun ama KPSS sınavının heyecanı tekrar yaşarsın. Ulan geçen sene ne girdik sınava diye. İkincisi, Instagram'dan takip etmeye devam edersiniz. Gittiğimiz illeri görebilirsiniz. Oralarda gelebilirsiniz. Çünkü çok atanan arkadaşımız geliyor yanımıza. Bir resim, bir fotoğraf çektiriyor. Instagram'dan ara ara kitap paylaşımları yapacağım. Bu kitapları alıp özellikle devlet memuru olduktan sonra okumanız, devlet memuru olmadan önce de sınava hazırlanırken okumanız gereken kitap paylaşımları yapacağım. Bunlar için değerli arkadaşlar okumanıza büyük fayda var. Çok büyük fayda var. Yani okursanız gerçekten bir fahri tarihçi olacaksınız. Hepiniz zaten öylesiniz. Evet. Ben videoyu kapatacağım. Sizlerden son sözlerinizi de alalım değerli arkadaşlar. Var mı söylemek istediğiniz herhangi bir şey? Son sözleri de alalım. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim emeklerimize karşılıklarını versin. Amin, amin. En hayırlı yerlere getirsin Rabbim sizleri. Var mı başka sizlerin söylemek istediği, konuşmak istediği kıymetli dostlar? Ya mesaj kutusu binlerce mesajla dolu değerli arkadaşlar. İnanılmaz bir mesaj var. Özellikle oksuzluk sorusundan dolayı çok gelmiş. Ama sadece oksuzluk, yani videolarda oksuzluk yok, merak etmeyin. Olur mu? O Büyük Selçuk yıkılması, Vakayı Vakvakiye, Dirlik, Tanzimat Fermanı, Yusuf Kemal, Tengirşenk, Yumuşama dönemine girilmesi, Milli Birlik Komitesi, Reval görüşmeleri, Çanakkale olayı, Serbest Cumhuriyet Fırkası ile ilgili İstanbul'un resmen işgal edilmesi, Eskişehir Kütahya, Çakabeyli, Sırp Sındığı, Müsaadere, bunların hepsi videolarda var. Hepsini yayınlamayacağım ama 5-6 tane özel videoyu yayınlayacağım değerli arkadaşlarım. Kendinize çok dikkat edin, Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle hepinize Mersin, Silifke'den selamlar. Sizler de artık bu sınav sürecinden sonra ÖABT'ye girecek arkadaşlar. Önce eğitime girecekler, daha ÖABT daha sonra ÖABT'ye girecek arkadaşlar. Şimdiden başarılar dilerim. Ön lisans ve orta öğretimler. Yaz geldi, sıcaklar arttı. Sıcaklar arttıysa soğuk yere geç. Adam bana yazmış, hocam sıcaklara dolup soğuk yere geç diyorum lan, manyak mısın sen? Soğuk yere geç. Yani sıcak arttı diye ders çalışmamazlık bahanesi olabilir mi ya? Oğlum ilkokulda mısınız? Elektrikler kesildi. Hocam ödevimi yapamadım diye yani. Kurban oldu. Sıcak bastıysa soğuk yere geç. Kütüphaneye git ilinde ilçende. Değil mi yani? Yani illa kendinize bahane üretmeyin kardeşim. Tamam. Bizim arkadaş gibi. 3 gün önceden başladı. O zamanlar saatler geri alınma mevzusu var diye. Başkan Saatler ileri alınacakmış. Bir saat erken uyanacağız. Bir saat erken. La Allah'ım 3 gün oldu, 5 gün oldu diyorum bak. Kardeşim sen bugün saatler ileri alınacak. Bir saat ben erken şey yapacağım. Ne derler ona? Zaten çok uyku seviyorum. Oğlum o zaman dedim bir saat ileri git, bir saat erkenden yat. Git bir saat erkenden yat yani. Her şeyin çözümü var, kurban oldum. Hele diyor doğru söylüyorsun diye gitti bir saat erkenden yattı. Lan aynı şey değil mi? Öğrenciye bahane. Öğrenci bahane üretmesin bana. Bahaneniz yok kardeşim. 1980'de 90'da sınava giren adamın bahanesi var. Tarlada çalıştırıyorlardı. Şunu yap. Evet var. Fındıkta, çayda, şu an Çukurova'da çalışan var. Yok demiyorum. Ama senin ders çalışma olasılığın var. Var kardeşim. Senin imkanın var. Bana kimse kazanamadım demesin. Kazanamadım değil de çalışamadım demesin. Çalışamadım deme. Eğer aileden bir zorunluluk yoksa, yani aileden bir birey senin o KPSS sınavına girmeni engelliyorsa onu geçiyorum. Ama ya kardeşim çalışsan da akşama kadar gece 3 asıyorsun, hop Bayram Meral karşında ya. Bak gece 3 açıyorsun tak Bayram Meral karşında. Lan gece 3'te bayramın anası ulaşsa bayrama ulaşamaz ya. Gece 3'te bayramın annesi arasa bayrama ulaşamaz. Sen bayram Meral gözünün önünde ya. İlyas Güneş gözünün önünde, Ramazan Yetkin gözünün önünde. Anladın? Kıymet bilelim, kıymet. Bak bunlar 2 gün sonra bakın. Biz bunları ücretsiz yapıyoruz. Kaç tane ücretli platform oldu Türkiye'de? Bak bakayım bir. Tane ücretli platform oluştu. Ama sizler de bunu yapmayın. Gözünüzü seveyim. Çoğu arkadaşımız atanıyor. Hep mesaj atıyor. Hocam sizin fotokopinizi almıştım. Hakkınızı helal etmiştiniz. Ama ben atandım. Şimdi atandıktan sonra benimhocam.com'a girdim. Set aldım. Bunu bir fakir öğrenciye göndermişsiniz. Ya şu güzelliğe bakar mısın ya? Çocuk bunu unutmamış ya. Değerlerini unutmayan toplumlar yaşamaya devam ederler. Değerlerini unutmayan toplumlar. Sizler değerlerinizi unutmayan insanlardan olasınız inşallah. Tamam. Hepinizi çok çok seviyorum. Bir arkadaşımız canlı yayına girmek istiyor. Ki bakayım ismi neymiş canlı yayına girmek isteyen. Hocam ben canlı yayına girmek istiyorum dedi. Bir saniye. Kim o arkadaş eğer görebilirsem. Bir bakayım, bir bakayım, bir bakayım, bir bakayım, bakayım. Bir bakayım canlı yayına. Hocam Mehmet Can Turhan. Mehmet Can'cığım bakayım kardeşim sana bir bulayım seni. Mehmet Can Turhan bir bakayım kardeşim. Evet Mehmet Can aldım kardeşim. Bir arkadaşımız herhalde sınava girdi. Ben atandım hocam sağ olun, sizler de sağ olun.
İyi günler hocam.
Hocam sesim geliyor mu?
İyi Mehmetcan ben. Ne yapıyorsun bakalım, iyi misin?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
İyi. Mehmetcan neredesin?
Ankara'dayım hocam. Ankara Gücü maçlarından tanışıyoruz zaten.
Neredesin derken şu an neredesin?
Şu an marketteyim hocam. Sınavdan çıktım hemen. Markette çalışıyoruz hocam. Boş durma yok. Haftaya da hocam alan sınavlarımız var.
İyi, Allah kolaylık versin kardeşime. Bana da bir iki
Siz nasılsınız hocam?
<laughs> İyilik vallahi, sağlık. Bir şeyler yok Mehmetcan. Sen sınava girdin mi?
Girdim hocam.
Nasıl geçti?
Hocam Türkçe'de 30 soruda 45 dakika falan harcadım. Yani sorulan şeyi zordu hocam. Paragraflar uzun olduğu için zordu. Tarih, coğrafya, matematiği yaptım. Biraz boş bıraktım. Tarih, coğrafyaya geçtim. Orada da 30 dakika falan sürmedi 60 soru. Hem hızlı bilgi olsun, hızlı hızlı yaptım. Yani toplam hocam en fazla 12-13 yanlış olabilir 60 soruda.
Aferin.
Matematik 25 soru yaptım. Hepsini doğru bekliyorum. İşte hocam Türkçe belirleyecek ya. Türkçe çok zordu çünkü.
Ben 50 kere söyledim. Türkçe. Bak, Türkçe ile ilgili söyleyeyim. Dolayı
Evet hocam.
öğret. Hepsinin normalde 100 alması lazım. Öyle olmuyor. O yüzden biz Türkçe konuştuğumuzdan da ziyade yapabileceğimizi zannediyoruz. Hayır kardeşim. Bilimsel metin okunması lazım. Dergileri, bak ben bildiklerimi söylüyorum. Raf
Hocam biraz da tabii bizim insanımız kitap okumadığı için ya ben mesela şu an 50-60 tane tarih kitabı bitirdim ama sınavdan dolayı ara verince o bile etkiledi hocam. Tarih sorularını mesela bazılarını siz canlı yayında dinlediğimde yaptım. Bazılarını da son 10 yılın KPSS sorularına göre yaptım. O zaman yanlış yapmadım.
İyi, hadi.
Şimdi 24'te 23'e 4 falan yaptım hocam işte.
İyi.
Yani hızlı yapmasaydım bir 15-20 dakikamda olsaydı full yapardım rahatlıkla.
Olsun, hayırlısı olsun. Hadi bakalım. Şimdi ses gelmiyor.
Tamam. Tamam hocam, nasıl isterseniz, sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olasın. Ses gelmiyor.
Hocam sizin de bazen sesiniz gelip gidiyor ya.
Evet olur. Sen orada...
İyi günler.
Sesim geliyor mu şu an bilmiyorum ama bakın arkadaşımız çıkmış sınavdan marketine gitmiş. Markette çalışıyor. Ses şu an yok.
Ses şu an var mı arkadaşlarım? Sesim var mı? Geliyor mu? Gelmiyor. O zaman şöyle yapalım. Ses iyi şu an. Değerli arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi yayınımızı kapatalım. 6.30'daki tekrardan canlı yayında biraz daha netleşen sorulara bakalım. Ben de o esnada birkaç tane video yayınlayayım. Hani niye video izlemeniz gerektiğini anlamanız sebebiyle arkadaşlar. Çünkü izlediniz, şimdi aklınıza gelecek gülümseyerek.
Ne?